Seyfi dayıya bir tane vereceğiz.
Tabii veririz.
Ağrı olur, romatizma olur.
Evet. Evet.
Ulan boş getirmişsin lan dedi.
Ya İsmail Bey, inanın ki, inanın ki bir şey söyleyeyim mi?
Efendim dur bir dakika. Programımızın en sevdiğim bölümü. Bu sefer bayılırım bu bölüme. Bu bölüme bayılırım.
Evet.
Alkışlayın dostumu. Derman Ali Baba. Seyfi abi bu Derman Ali Baba Safranbolu'da bir aktar. Çok değerli bir kaşif, bir hoca. Tamamen doğal. Tamamen doğal. Kendi ürettiği böyle fabrikasyon değil. El yapımı böyle bir krem yapar. Romatizma, işte fıtık, bel ağrısı, kas ağrısı, böyle bir sıkıntın varsa baba sana ha, sana
Aynen alırım. Çünkü ben İsmail'e güvenirim.
Doğrudur. Ne diyorsa doğrudur.
vereceğim.
Ne diyorsa verelim.
Sana vereceğiz. Ondan sonra bir ay sonra da senden bilgi alacağım.
Tamam.
Tamam mı?
İsmail Bey, hani buradakiler boş diye sakın kızmayın, darılmayın.
Tamam ulan tamam.
Merak etmeyin, içeride doluları var. Bir sıkıntı yok.
Seyfi abi bir tane ayır.
Tamam.
Tamam.
Seyfi abi bir tane verelim.
Vereceğiz.
Evet.
Sıkıntı yok. Sadece bunlar var.
Evet baba hoş geldin.
Hoş bulduk İsmail Bey.
Ana sende var mı ağrı mağrı? Nene sende. Hemşinli. Ağrı var mı dizinde kolunda baba? Yok.
Bak teyzemiz kalk, kalkmış gelmiş.
Duymayın, kulaklar duymayın. Duymayın mısın? Söyle kulaklarına. Varsa o da bir tane vereceğiz.
Veririz. Kalkmış bu yaşına başına sizin programını seyretmek için koşa koşa gelmiş.
Allah'ım razı olsun. Hemşinden geldi.
Ne mutlu, ne mutlu, ne, ne mutlu.
Hemşinden teyzem gelmiş. Hemşinden. Burnuna kurban olurum sana. Burnuna. Ha.
Evet.
Evet.
Değerli seyirciler, Türüt Show'da şimdi yine her zaman olduğu gibi, her programda olduğu gibi
Bu da benim model mübarek.
e, o kadar incelmeye başladık ama İsmail Bey, yani şöyle, yani biz de biraz kilo vermeye başladık bu arada.
Evet. Hadi bak.
Evet, her programda olduğu gibi bugün yine Derman Ali Baba'nın değerli seyirciler yüzde yüz bitki yağlarından hazırlanmış olduğu mukaddes kremi anlatacağız. İsmail Bey'i herkes tanıyor. Pat diye siz şimdi söylersiniz bir eleştiri varsa, ama ben biliyorum ki siz bu ürünle ilgili bir tanıtım olduğu zaman hiç kötü, menfi, menfi bir şey söylemiyorsunuz.
Ben hiç şikayet duymadım. Şerefim hakkısı duymadım. Bak.
Bu çok güzel.
Bazı bu ekranlarda satılan bazı malzemeler duydum. Yani o cihaz mihaz var yani Allah için. Hani adam aldı, arızalı çıktı dedi, bozuldu dedi, uymadı dedi, tutmadı dedi. Telefonlar var böyle.
Telefon diyorsunuz, doğrudur.
Bak. Ama Derman Ali Baba'dan şikayet eden duymadım.
Zaten şimdi İsmail Bey başka bir ürün oldu da ben şu anda bu tanıtımda sizin yanınızda olsam vallahi böyle ter üstüne ter akıtırdım herhalde. Ama bu ürünle çıktığım zaman şöyle çıkabiliyorum. Şu şekilde çıkabiliyorum.
Göğsünü gere gere diyorsun.
Aynen öyle. Çünkü niye biliyor musunuz? Siz de bizim bu duygu ve düşüncelerimizi burada paylaşıyorsunuz. O da atmasyondan düşünceleriniz değil, dobra düşünceleriniz. Bu çok önemli.
Bir de bu, bir de bu Karadeniz'de hemşehrilerime çok romatizma olur ya, onlar çok alıyorlar.
Ne diyorlar?
Eğer var ya, o faydası olmasa buraya Allah ya çok kafamıza vururlar. Bak, böyle diyeyim sana. Tabii ya. Çünkü bunun sahtesini mahtesini yapanlar var arkadaşlar. Bu Derman Ali Baba, bu farklı bir şey.
Evet.
Ali Baba, bu aktar.
Bu Safranbolu'da.
Safranbolu'da.
Otelli, pamuk gibi mübarek.
Aynen öyle.
Acayip bir adam ya.
Bir gün gelecek inşallah.
Vallahi bile bir gün getir onu buraya.
Şöyle bir gün gelelim ortamızda dursun.
İ- İnan bu ya.
Oğlu geldi ama oğlu geldi geçen.
Yani ben bir gitmek istiyorum yanına. Gitmeden getir babayı.
Geçen geldi oğlu Hasan Bey buradaydı.
Ya oğlum ne yapayım? Ben kendini istiyorum. Bırak oğlum.
Ee, tamam. Buradan seyrediyorsa Derman Ali Baba'yı çağırıyoruz.
Ya ben babayı istiyorum. Ha.
Değerli seyirciler, şimdi Derman Ali Baba da seyrediyordur. Selamımızı, sevgimizi, saygımızı iletiyoruz. Hakikaten yüzlerce, binlerce şu ana kadar dağıttığımız sıfır şikayet alan tek ürünümüz. Onun için de prestij ürünümüz diyoruz kanalımızın, Vizyon Türk'ün. Bakın, bel fıtığı rahatsızlığıyla mücadele edenler, boyun fıtığı, eklem yeri problemi, kireçlenme, sizin dediğiniz gibi romatizma, siyatik romatizmayı da katıyoruz. Kireçlenme dedik, bacak ağrısı, sırt ağrısı, diz ağrısı, bilek ağrısı, topuk ağrısı, boyun ağrısı, sinüzit, migren, baş ağrısı. Yani bu ağrı tabir ettiğimiz rahatsızlıklar eğer sizde varsa gerçekten yüzde yüz bitki yağı kremi, burada bir şey espriler dönüyor herhalde, biz anlamıyoruz ama eğer ha, ben az bile sayıyorum, az bile sayıyorum.
Ya ben sadece romatizma kastedim ya. Sen fazla sayınca şey bize oh. Ya ne desin? Bak dur bir de.
Ben asıl biz de sırtımızı diyoruz, kusura bakmayın.
Şimdi e, sevgili İsmail o kadar güzel espriler yapıyor ki.
Ha baba, baba bizim esprimizi
Çok doğal, doğal.
Ben evet on, onlarca defa daha gelirim yani.
<laughs> Çok teşekkür ederim baba.
Ve bu da çok inandırıcı
Çok.
Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
İsmail. Eyvallah, sağ ol canım benim, sağ olasın.
Baba dedi ki arkamı döndüm sana, kusura bakma
Ne
Kusura bakmayın, hani
dedi.
sorun yok, sorun yok, sorun yok,
İşimiz gereği.
işi, işimiz gereği
Çok
sorun, sorun yok.
kusura
sağ ol.
Canımsın, sorun yok.
bakmayın sırtımızı döndük diye.
Evet.
Evet değerli seyirciler, yüzlerce binlerce dağıtmamıza rağmen yüzde bir dahi şikayet almadığımız, yani sıfır şikayet diyebileceğimiz tek ürün. Eğer sizlerin de bel fıtığı, boyun fıtığı, eklem yeri problemi, kireçlenme veya vücudunuzun muhtelif yerlerinde ağrı tabir ettiğimiz rahatsızlıklar varsa bugün sıfır iki yüz on altı dört yüz doksan çift sıfır doksanı arayın. yüzde yüz bitki yağı kremi mukaddesi altmış dokuz T L'ye kargo, kurye, K D V, Ö T V her şey dahil alın. Siz de mutlular, mutlular kervanına, bu rahatsızlıklardan kurtulan, mutlu olan bu kervanın içinde siz de yerinizi alın.
Katılın. Mukaddes yalnız bu kanala aittir. Başka kanalda yok.
Evet, hiçbir yerde bulamazsınız.
Ya evet, yalnız bizim.
Şimdi burada hani konuşuyoruz, espriler çok güzel, program çok iyi, muhabbet çok iyi. Şimdi ben de şu örneği vermek istiyorum. Bazen burada seyircilerimiz geliyor, ben İsmail Bey çağrıda bulunuyorum. Diyorum ki ürünümüzü alın kullanın. Bel fıtığı, boyun fıtığı. Bu saymış olduğumuz rahatsızlıklardan biri. Eğer sizde varsa alın kullanın. Sonra da lütfen kullandıktan sonra da buraya gelin, anlatın.
Gelin buraya. Ve geçenlerde, geçenlerde türbünden aldık yani.
Ama, ama sevgili... Evet.
Adam dedi aldım kullandım dedi. Bak vatandaş.
Hemen mikrofonu uzattınız.
Aynen uzattım.
Belki şikayet edecekti.
Bak mikrofonu uzattım bana. O anda diyebilirdi. Ne memali bilmiyorum ki.
Biz de bilmiyoruz.
Tanımıyorum diyebilirdi ki arkadaş fayda görmedim. Dese canlı yayında ne yapacaktık?
Hiçbir şey yapamazsınız.
Hiçbir şey yapamazdık yani. Bak o riski göze aldım yani. İnan böyle.
Sizin bir hemşeriniz geldi.
Neden aldım biliyor musun? Göze. Biliyorum bunu faydalı. O yüzden.
Aynen.
O yüzden göze aldım.
Siz de, siz de zaten kefil olduğunuz için. Şimdi biz bu çağrıları her zaman yapıyoruz.
Aynen öyle.
Buraya gelen seyircilerimiz alıp kullanıyorlar değerli seyirciler. Bir hafta on gün sonra geliyorlar. Ben hemen şunu söylüyorum. Benim yanıma geliyorlar konuşmak için. Şikayetiniz de varsa hiçbir şey konuşmayalım. Ben hatta sormak bile istemiyorum. Gelin yayında konuşalım dediğim zaman ne şikayet ediyorlar? Biz buraya erince kavuştuk, mutluluğa kavuştuk.
Evet. Yalnız arkadaşlar, bak arkadaşlar, hala bana soranlar var.
Rahatsızlıklarımız azaldığı için koşa koşa geldik diyorlar.
Şimdi bu elimde bir yara olur yara. Hani bir merhem sürersin ya geçer. Bak bu öyle değil ama yani.
Tabii onun için yarı merhemi değil.
Bakın bunun bir evet. Yani bunun ağrı, ağıran yerleri sabunlu suyla değil mi? Onu bir çalışmaz.
Tabii ki sabunlu sıcak suyla.
Ondan sonra yedire yedire çalışacaksın. Böyle sürdün geçti.
Tabii.
Böyle olmaz. Böyle yapmayın.
O zaman İsmail Bey hem kullanım hakkında da bilgi aktaralım değerli seyirciler. Bel fıtığı, boyun fıtığı, eklem yeri problemi, kireçlenme, romatizma veya vücudunuzun maalesef Allah öncelikle herkese acil şifalar versin ama maalesef bu rahatsızlıklardan biri sizde varsa rahatsızlığın olduğu bölgeyi sıcak sabunlu suyla yıkayacaklar. Yıkayamıyorsanız şayet sabunlu sıcak bir bezle sileceksiniz. Derinin gözenekleri açılacak. Ben hep şu hareketi gösteriyorum. <laughs> Böyle gösteriyorum. Diyelim ki bu kısımda. Temizlikten sonra değerli seyirciler üründen yani mukaddesten çok az bir miktar alıyorsunuz. Temizlen, temizlemiş olduğunuz bölgeye yedire yedire parmak uçlarınızla masaj yapa yapa az bir miktar sürüyorsunuz.
Ha? Masaj yapacaksın.
Kullanırken ihtiyatlı, sürerken de itidalli olmak çok önemli. Örselemeden yani kibarca hırpalamadan masaj yapmak da çok önemli. Parmak uçlarınızla şöyle masaj yaparak iyice yediriyorsunuz değerli seyirciler.
Evet.
beş ila on beş dakika bekledikten sonra ikinci kez yine az bir miktar sürüyorsunuz. Yine biraz parmak uçlarıyla masaj yaptıktan sonra temiz bir bez, tülbent, havlu yardımıyla oranın sıcak ve temiz kalacağı şekilde bağlıyorsunuz.
Ha böyle yani.
Akşamları yatmadan önce.
Merhem değil bu. Merhem gibi sürdüm geçti.
Evet, doğru. Akşamları yatmadan önce.
Yok öyle.
Ve değerli seyirciler bakın bir kullanımda hatta iki kullanımda en fazla herkes etkisini görüyor. Etkisini görenler koşa koşa kanalımıza geliyor. Siz hakikaten doğruları söylemişsiniz diye. Ben şunu bile söyle söyleyeceğim. Yani burada abartı yok. Benim yaşımdan çok daha büyük buraya gelen insanlar elimizi öpmeye kalkıyor bazen. Ben diyor sizin diyor bu ürününüz sayesinde ayağa kalkabildim diye biz de yok.
Sağ olsunlar. Evet. Hem de bedava. Sudan ucuz.
Biz, biz diyor sizin elinizi öpelim. Siz büyüksünüz.
Sudan ucuz.
Bunlarla karşılaşıyoruz ve çok da mutlu oluyoruz.
Yani o...
Eğer gelen seyircilerimiz, halkımız gelip bize teşekkür edince sizin anlattığınız gibiymiş, hatta daha da fazlasıymış diyen seyircilerimiz geldiği zaman gerçekten çok mutlu oluyoruz değerli seyirciler. Ve zaten de altmış dokuz T L. Diyoruz ki annenize, babanıza, teyzenize, kız kardeşinize, eşinize, sevgilinize, nişanlınıza yani kısaca hediye olarak da herkese alabileceğiniz bir ürün. Sağlıktan yana alınan bir üründen de daha iyi bir hediye olmaz düşüncesindeyiz.
Evet.
Alın, deneyin, her zaman da buraya gelin. Eğer ki bakın İsmail Bey, çıkar da bir kişi ben kullandım, benim belimde ağrı vardı, iyi gelmedi dediği zaman aman sen git boş ver, duymamış olalım gibi bir şey demeyiz. Gel kardeşim anlat, yüz kişiden, bin kişiden, on bin kişiden bir kişi çıkmışsa acaba bunun nedeni nedir diye burada canlı yayında sohbet, muhabbet eşliğinde bunu da konuşur, seyircilerimizle paylaşırız.
Teşekkür. Çok teşekkürler.
Bununla ilgili, bununla, bununla ilgili de hiçbir, bununla da ilgili hiçbir sıkıntımız yok.
Çok teşekkürler. Evet. Her şey çok güzel. Bu tanıtım olayı biraz fazla sürüyor.
Heh.
Ondan da şikayet alıyorum. Bunu da diyeyim sana.
Niye şikayet ediyorsunuz?
Ha, hatta bana bile kızıyor. Ulan sen kısa kessene sen açayısın konuyu diyorlar. Anladın mı? Yani,
Ha, yok şey, şey olduğu için İsmail Bey on dakikamız olduğu için arkadaşlar zaten bize işaret ediyorlar. Ama bir şey söyleyeyim mi? Sizin bu tanıtımlardaki o dobra kimliğiniz, kişiliğiniz bir kat bir kat daha ortaya çıkmış oluyor aslında bu tanıtımlarda.
yani bir şikayet oluyor bize yani.
Ha, kim kim Yok, hiç bu reytinglerde sıkıntı olmaz.
Rejimlerle Milletine bir yok. Hep bir şey öyle ya.
Biz şimdi tan biz şimdi tanıtımlarımızda anlattığımızda hani bu ürünü alan e, seyircilerimiz bu üründen bir fayda görüp buraya geldiği zaman seyircilerimizin sayısı da artıyor.
Hocam biz herkese
Ve İsmail Bey sizin hani kefil oldum dediğiniz bu ürün gerçekten kefil olunacak bir ürün.
Allah razı olsun.
Hiçbir sıkıntı yok.
Aynen öyle.
Bugün zaten üç yüz kişi var.
Ben biliyorum.
üç yüz kişi var. Bu ürünü üç yüz kişi.
üç yüz kişiye bu kampanya.
üç yüz kişi.
Ne yapıyoruz? sıfır iki yüz on altı dört yüz doksan çift sıfır doksan.
on altı dört yüz doksan doksan numarasını arayacaklar. altmış dokuz T L alacaklar. Bakalım soralım İsmail Bey kaç dakikamız kaldığını.
Kaç dakika?
Arkadaşlar söyleyecekler bize. Hadi siz.
Arkadaşlar kaç dakikamız kaldı bu adamı yollamak için?
Heh. Bir dakika mı kalmış? Eyvah bakın çok.
Bir dakika. Bir dakikaya toparla. Hadi bakalım.
Bir dakikaya toparladı.
Tamam. Ha.
Değerli seyirciler. Ben de şunu söyleyeyim. O zaman bakın. Sevilmek için sevmek insanlara, sevmek için sevmekse meleklere özgüdür.
Bir daha söyle ulan neyi nasıl?
Sevilmek için sevmek insanlara, sevmek için sevmekse meleklere özgüdür. Bu benim takdir, yani
O maşallah. Güzel. Yüreğine sağlık.
yüreğimden gelen bir söz.
Derman Ali Baba'ya selam olsun.
Değerli seyirciler, bir bakın dünyamıza. Bir bakın dünyamıza. Sevginin gücünü görmek için bakın. Yerdeki ve gökteki her şeyi nasıl birleştirdiğine, nasıl bütünleştirdiğine bakın. Eğer çok seven bir adamsanız üstesinden gelemeyeceğiniz hiçbir iş yoktur ve sevgiyle yapılan iş de gerçekten iyi bir iştir. Bu da Derman Ali Baba'nın kalbinden, gönlünden, bütün sevgisiyle yaptığı bir iştir. Böyle bir işin neticesi, sonucu da işte insanlara dağıttığı şifadır diyorum. Ve sıfır iki yüz on altı dört yüz doksan çift sıfır doksanı arayan herkes gerçekten değerli seyirciler bizim konuşmalarımıza inanın, güvenin. İsmail Bey burada. Eğer bir kişi bakın ben burada duruyorum, bu tanıtımı yapıyorum. İsmail Bey Karadeniz uşağı. Hiç lafını sakınmaz. Doğru mudur?
Aynen öyle.
Eğer bir kişi, ben burada anlatıyorum, bize güvenin, inanın, inanmak, güvenmek çok önemlidir diyorum ya. Alın, kullanın. Buradayız biz. Her hafta buradayız. Kovmadıkları müddetçe burada bu tanıtımda sizlerle buluşacağız.
Aynen öyle. Faydasını göremedin gel buraya.
Gör, gelsin İsmail Bey'e.
Gel buraya.
İsmail Bey biliyorum ki canlı yayında gerekeni yapacaktır.
Diyeceğim arkadaş gel buraya karşısında.
Heh. Heh.
Kanka bu niye fayda görmedi?
Hesabını vereceğiz.
Belki bir eksik yaptı. Belki kullanımda bir problem var. Çünkü alanlar bugüne kadar ben hiç duymadım, görmedim. Çok teşekkür ederim. Bir dakika doldu.
Bu kadar iddialı oldu İsmail Bey.
Çabuk. Ha.
Bu kadar inanıyoruz, iddialıyız. Bırakıp gitmek bile istemiyorum. Sizle muhabbet çok güzel ama işte tanıtım olduğu için hani konuğunuz olmuş olsaydık mukaddesi masaya yatırır saatlerce anlatırdık değerli seyirciler.
Çok teşekkür ederim. Sen şimdi bir, birkaç kutuya ver, babaya götür.
Hemen hemen vereceğim, size de vereceğim.
Babanın kolları ağrıyor ama.
Bu arada hani sırtımızı döndüğümüz için tekrar kusura bakmayın. Hani görev, görev aşkı diyelim.
Estağfurullah sen işini.
Efendim tekrar telefonumuzu söyleyeyim. sıfır iki yüz on altı dört yüz doksan çift sıfır doksan kargo, kurye, K D V, Ö T V her şey dahil altmış dokuz T L.
altmış dokuza, altmış dokuza.
Bu kadar fazla bir şey söylersem İsmail Bey'den korkuyorum. Her an oradan bir enstrümanla saldırabilir.
Çok teşekkür ederim. Alkışlayın bakayım çok teşekkür.
<laughs> Tekrardan görüşmek üzere.